Ben Serseri Bela. Serseri Bela. Sene 2014. Arjantin Records. Arjantin Records. Uçağa binmeden pilot olduğum mekan. Beat by Beyto Beats ve Sistem Beats. Günahlarım sevaplarımdan daha çok hakim amca, adalet nerede? Hayata tutunmaya çalıştım ben, nasır bağlamış bu ellerimde. Bedircan yerine gariban yazıyor yırtılmış yeşil kimliğimde. Ezanla geldik selayla gideriz, kula kulluk etmedik hiçbir günde. Omzuna yaslanıp saatlerce ağlamak istiyorum bugün anne. Sırtım bile kamburlaştı benim yaşadığım bu ihanetler içinde. Ben bir dert gemisi gibiyim sanki ufuklarda bu hayatı seyreden. Bir ben miyim anasız babasız kalıp da bu hayatın sillesini yiyen. Çocukken kaldığım yurt da böyleydi, adalet yoktu lan içeride. Her günde bin defa öldüm ben, sigara parası bile yoktu cebimde. Pusulası yoktu benim hayatımın, gülmeye çalıştık hep hayallerle. Yeri geldi kotik topladım içtim ben kafam arman kalmasın diye. Bir Allah'ın kulu bir gün gelip de halin nedir evlat diye sormadı. Allah'ın verdiği bu cana bir kurşun sıkmak istedim de olmadı. Böyle geldik bugünlere, alın teriyle kazandık ekmek parası. Çocukluğumdan bana tek kalandır 56 tane jilet yarası. Havlamaktan gülmeyi unutmuşum anne. Ölüm çok yakın, bunu biliyorum. Ben de Allah'ın kuluyum. Geçmişime sövüyorum, yaşadığıma şükrediyorum. Gözyaşlarım bile acıyor benim halime. Ben bir yaz gününde üşüyorum. Kalemime kan kusturdum bu gece. Dört duvarlı bir odanın içinde. Sağımda solumda mumlar yanıyor. Gözyaşım akıyor bir petin içine. Ölüm çok yakın, bunu da biliyorum. Azrail'in nefesi ensemde. Ölüme kafa tutuyorum ben bu gece. Beynimde patlayan hayaletle. Döndür gelsin sana başkarım. Bugün kafam yine zirvelerde. Uçağa binmeden pilot olmuşum ben bembeyaz dumanın etkisiyle. Ben bir filmi bir daha seyretmem.
Mutluluk 10 liralık bir pakette. Alın bir çizgi çektim geçmişe, 5 litrelik bir pet yeter bize. Ben seni alın terimle sevmişim, haram nedir bilmem güzel insan. Kardeşimle nefes nefese kalmışsın, bak bugün de 25 Nisan. Doğuştan gelen bu garibanlığımla her ortamda bendim dışlanan. Kerbela'da gibiyim dayı sanki, her günüm savaş her günüm isyan. Yaşadığım hayatım bir sınavsa ben boş kağıdı verip de çıkıyorum. İsmimi sorma sakın hocam bana, adım garibandır ben yazamıyorum. Eğer derdimi sorarsan sen bana, sayfaya ben nefretimi kusmuşum. Sero Başkanımın dediği gibi hoca, isyandan ben mezun olmuşum. Beynimde patlayan bir hayaletle bugün isyanıma gene dur diyemedim anne. Special for Sero Başkan ve Yasin Yıldız ve Tolga Yılmaz. Selamlar olsun buradan.
Hayatımın temellerini çocuk yaşımda attım. Geçmişime bakmadım, ileri adım attım. Kader sorgulama beni. Bugün de çok daraldım. Senin çizdiğin bu filmin başrolünde ben oynadım. Defalarca düştüm, dizlerimi kanattım. Yıllarca okudum hep, bozuk düzeni ben yıktım. Bütün doğrularımı yanlış insanlar götürdü. Yanlışlar doğrularımı götürdü, ben yılmadım. İnsanların duygusunu meze yapan adamlar tanıdım. İyi niyeti suistimal eden çakallar tanıdım. Para pul için, bir kadın için, bir kadın için birbirini satanları tanıdım. Hayat böyle işte, terazinin dengesi yok. Raconu böyle bu işlerin, insanların karakteri yok. Kimse söz yazarı değil, hikaye yazan çok. Aynaya baktığımda eski gülüşlerim yok. Neden yok? Kafamda deli sorular, beynimi sorgular, belirsiz cevaplar, bedenimi çok yorar. Melek yüzlü şeytan oldu, karaktersiz insanlar umutlarımı çaldılar. Neden yok? Kafamda deli sorular, beynimi sorgular, belirsiz cevaplar, bedenimi çok yorar. Melek yüzlü şeytan oldu, karaktersiz insanlar umutlarımı çaldılar. Gökyüzünde ay bu gece umutlarımı hatırlattı. Derin karanlıklar hayatımın rolünü aldı. Sigaramın alevi tıpkı hayallerim gibi, çektikçe meyleri söndü inan ki. Hesabı kim soracak? Hesabı kim verecek? Hesabı getirme garson, hesabı kim ödeyecek? Kırılan bardak değil kalbimin kırıntıları. Bu dünyanın hesabı bu dünyada görülecek. Yüzümdeki gülüşler fotoğraflarda kaldı.
O masum güzel aşklar geçmişimde saklı. İnsanı kullanıp bir yere gelmelisin, herkes haklı. Şimdi çok değiştim, hayat beni yıprattı. Hayat böyle işte, terazinin dengesi yok. Raconu böyle bu işlerin, insanların karakteri yok. Kimse söz yazarı değil, hikaye yazan çok. Aynaya baktığımda eski gülüşlerim yok. Neden yok? Kafamda deli sorular, beynimi sorgular, belirsiz cevaplar. Bedenimi çok yorar, melek yüzlü şeytan oldu, karaktersiz insanlar umutlarımı çaldılar. Neden yok? Kafamda deli sorular, beynimi sorgular, belirsiz cevaplar. Bedenimi çok yorar, melek yüzlü şeytan oldu, karaktersiz insanlar umutlarımı çaldılar. Rakının tadı sana acı geliyorsa bil ki rakıyı içecek kadar derdin yok arkadaş. Hadi.
Bu gidiş deli etti, her cümlene takıldım. Alırsın haberlerimi bir gün, merak etme yakındır. Sorun değil, alışırım ben, ilk defa yıkılmadım ki. Güzel sevip am delisi yavşaklara satıldım. Yine de silemiyorum kolay kolay hatıranı. Senin gözün yükseklerde, benimki kan çanağıdır. Yanağını yanağımın üstüne koyardın ya hani. Kalbimi bırak git artık buradan ve al yanağını. Düşman oldum İstanbul'a ve sayıyla dostum yok. Edepsiz bir şairim, yavaş yavaş yormuş yol. Nalet olsun öyle bakma sen bana, hiç yaramıyorsun. Aşk mı külliyen yalan, dün seviştiğini tanımıyorsun. Neyse yeterince uzaklaştık, iyi mi böyle? Demiştim aşkımızı boşu boşuna kinle bölme. Sessizce ölmek üzere olan kalbim hiç değişmez. Ben seni sevmiyorum ki, bazı şeyler hiç değişmez.